Tamam canım, ağlama. Ee, bir yerin acıdı hayatım senin. Ee, sus bebeğim.
Ama ben... E, ama...
Ah, ah hayatım, sakin ol, tamam. Sana hiçbir şey yapamaz. Tamam. Tamam canım. Tamam canım, sakin ol. Geçti artık. Ee, e.
Frankfurt son durak.
Burası istasyon. Niye durdu? Frankfurt seni şaşırttı değil mi? Hadi.
Sonunda Heidi Frankfurt'a gelmişti. İstememesine karşın bir süre yaşamak zorunda kalacağı şehre. Dete teyzesi haklıydı. Heidi gerçekten şaşırmıştı. Tek bir şehirde bu kadar çok büyük ve yüksek ev olabileceğini rüyasında görse inanmazdı. Heidi ağzı açık bir halde caddelerden geçerken her şeyi izliyordu. Sürekli olarak kendine beğendim mi beğenmedim mi diye soruyordu. Kalmak istiyor muyum? Yoksa hemen döneyim mi? Sesemann'ların evlerine daha varmadan Heidi kararını vermişti. Dönmek istiyordu. Yarın sabah trene binip eve dönecekti. Heidi dönüş planları yaparken Clara Sesemann gelecekte beraber vakit öldüreceği ufak kızın gelişini sabırsızlıkla bekliyordu.